Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzun adı bariz bir şekilde fırsat videosu arkadaşlar. Öncelikle bizlere ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada bu videomuzun adı METAVPAD arkadaşlar. Çok güzel bir proje, çok önemli bir proje. İleriye yönelik yatırım yapma adına sizlere güzel bir proje sunmayı düşünüyorum. Şimdi kendisi ne? Hani birçok videoda yaptığımız neydi? Vizyonunu, misyonunu, teknolojisini anlatıyorduk. CoinMarketCap verileriyle temel teknik anlamdaki verilerini anlatıyorduk ama burada kendisi yeni çıkacak olan bir ön satış platformu. Buna en iyi örneği nasıl verebilirim? Polkastarter, Seedify Fund gibi diyebilirim sizlere. Ama bu adamların bir vizyonu var. Vizyonları şu: Metaverse projelerini üzerinde çıkarmak isteyen bir pad. Zaten buradan da anlayacağınız gibi Metaverse'ün Metav'ını almışlar ve Launchpad'in pad'ini almışlar isim olarak. Kendileri diyorlar ki bizler Metaverse projelerinin böyle roketiyiz, hani hızlandırıcı sistemiz diyorlar. Ön satışta bizim üzerimizden kendisini alabilirsiniz diyorlar. Stake etme özelliği var. Tabi bu platform çıkacak. Bu platformun coin'i çıkacak. Bu platformun coin'ini aldığınızda stake edebileceksiniz. Ve Seedify Fund, Polkastarter ya da diğer ön satış platformları gibi Tier bir, Tier dokuz aralığında bir havuz yok. Yani garanti alım hakkınız her zaman olacak. Burada da havuzdaki miktarınıza göre size pay verecek. Diğer platformlarda nasıldı arkadaşlar? Size diyordu ki mesela Seedify Fund'dan örnek vereyim. Diyordu ki iki yüz elli tane olduğu zaman stake'te kilitli çekiliş diyordu. İşte beş yüz tane olduğu zaman çekiliş diyordu ama bin tane olduğu zaman işte havuz ağırlığında bir scale deyip size alım hakkı veriyordu. Bu platformda böyle bir şey olmayacak. Bu platform diyor ki yüzde yüz garanti alım hakkı, sadece bu coin'den ne kadar stake ederseniz yeni çıkan bir ön satış projesinde ne kadar satılacaksa o havuzda bulunan havuz ağırlığınız kadar size coin verilecek. Umarım detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. Burada Metaverse ekonomi, ekonomisinin yaratıcılarıyız diyorlar. Yeni bir blok düşüncesi diyorlar. Burada dediğim gibi merkeziyetsiz bir sistem. Çok güzel bir sistem. Seedify Fund'ın mantığı ve burada yüz, sadece yüz yetmiş bin dolarla listeleyeceğini söylüyorlar. Yani bakın yüz yetmiş bin dolarla bir ön satış platformu özellikle Metaverse ile ilgili çıkıyorsa, yani bunu elli milyon dolar bile olsa çok fazla yükselir. Hani yüz milyon dolarlara bırakın milyar dolarları, yüz milyon dolarlara bile olsa çok fazla yükselir. Burada ön satıştan alma şansınız var. Burada ön satıştan alma şansını kaçırmayın. Ayrıca burada tabi tier sistemi de var bakın. Ama tier sisteminde yaratıcı mimari, yani burada Mimari dediği projenin kendi mimarinden bahsediyor. Burada yaratıcılardan bahsediyor. Sistem üzerinde. Burada da katılımcılardan bahsediyor. Üçünde de garanti alım mevcut arkadaşlar. Burada da dediğim gibi havuzdaki sizin stake oranınıza göre size coin verecek. Tabi belli şartlar var. Diyor ki üç saat önceden stake etmiş olmanız gerekiyor projenin satışından önce diyor. Şimdi ne olacak? Önce bu projeyi alacağız. Tabi bunu alabilmemiz için şu anda kendisinin whitelist'i var arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Whitelist'e katılacağız. Bize verdikleri görevler var. Whitelist'ten bu görevleri yapacağız ve bize çıkmasını bekleyeceğiz. Eğer çıkmazsa kendisinin bu sefer ön satış platformuna katılmanız için ben tekrar sizlere hem Telegram'dan bilgilendireceğim hem de Twitter'dan bilgilendireceğim arkadaşlar. Takip eden, ilgilenen arkadaşlarım bilgilensinler diye. Şimdi web sitesini detaylı bir şekilde araştırmanız gerekiyor. Burada zaten tokenomik verilerini vermişler. yüzde sıfır altısı airdrop, yüzde on dört dördü public sale, yüzde yirmisi de private. Öyle diyorlar şimdi. Private sale olacakmış. Takımda yüzde on beşi olacakmış arkadaşlar. Stake'de de yüzde on dört ekosistemde. Burada bütün oranları vermişler. Detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Sosyal medyalarını takip etmeniz gerekiyor. Bu projeye yatırım yapacaksanız bunu zaten biliyorsunuz. Ve web sitesini detaylı bir şekilde inceleyip tam olarak ne iş yaptığını bilmeniz gerekiyor. Burada da yeni bir I D O yapacaksanız bize başvurabilirsiniz gibisinden bir link koymuşlar. Şimdi kendisinin whitelist'i var arkadaşlar. Whitelist'ine katılalım. Whitelist burada size bir form veriyor. Burada sizden istedikleri var. Diyor ki bunlardan bir tanesini B S C Pet, Trompet, bunlardan bir tanesini Metaverse cüzdanına bağla diyor. Şimdi Metaverse cüzdanı neydi? Biliyorsunuz ki merkeziyetsiz bir borsaydı. Burada Metaverse cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Metaverse cüzdanınızı bağladığınızda buradan Smart Chain ağına geçiyorsunuz. Burada mesela ben B S C Pet'le bağlayacağım. CoinMarketCap'e B S C Pet yazıyorsunuz. Ben bu linkleri ve bağlantıları tekrar aşağıya size vereceğim ama yapmak isteyen arkadaşlarıma da göstermek istiyorum. Buradan arkadaşlar adresi kopyalıyorsunuz. Buradan yine MetaMask'a geliyorsunuz. Ve MetaMask'ta burada ağ ekle var arkadaşlar. MetaMask'ta burada import token yazıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Import token'e basıyorsunuz. Buradan web CoinMarketCap'ten kopyaladığınız kontak adresini buraya yapıştırıyorsunuz. Zaten otomatikman bakın coin'in adı geldi. B S C Pet diye. Bunu buraya ekliyorsunuz ve import diyorsunuz. B S C Pet buraya ekleniyor. Şimdi B S C Pet buraya eklendiğinde size bir B S C Pet adresi vermiş oldu. Burada da B S C Pet adresinizi buraya kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Kopyaladığınız B S C Pet adresi de buradan yukarıdan panoya kopyala diyorsunuz. Kopyaladığınızda buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle tabii mail adresinizi yapıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz buraya. Ondan sonrasında burada B S C Pet adresinizi yapıştırıyorsunuz ve enter diyorsunuz. Yani katılıma basıyorsunuz. Ve bir bakın bana şu anda katılım verdi. Ben de şu anda ilk defa sizinle beraber yapıyorum. yüz altmış beş bin üç yüz doksan ikinci bilet benim oldu arkadaşlar. Burada whitelist'e katılım. Burada ekstra katılım için bonuslar var. Bunları da yapabilirsiniz. Mesela beni takip et diyor. Tabi buradan siz Twitter'a girip takip etmenize gerek yok. Sadece izin ver diyorsunuz ve buraya tikler düşüyor diye biliyorum. Aynen öyle. Burada Bluezilla'yı Twitter'dan takip et diyor. Bu arada Bluezilla bu, bu platformun da yapımcısı kendisi. Aynı şekilde Velaspet'i de bu platform üzerinden Twitter'dan takip et diyor. Twitter'dan beni paylaş diyor. Yine buradan bastığınız zaman onlar paylaşımları ger- gerçekleştiriyor. Burada Telegram'a katılın diyor. Telegram'ına katılabilirsiniz ve arkadaşlarınız için referans kodu verebilirsiniz diyor. Ben bu ön satış platformuna katılmanız için size link paylaşacağım arkadaşlar. Paylaştığım linkten girerseniz size hem kolaylık olur hem de sizler de referans sağlayabilirsiniz birbirinize. Burada arkadaşlarınızla referans sağlamayı unutmayın. Şimdi burada diğer detaylara değinmek istiyorum. Kesinlikle Twitter'ını, Telegram'ını, Medium'unu, her şeyi takip etmeniz gerekiyor. Bakın bu çok önemli. Onun haricinde de CoinMarketCap üzerinden burada zaten Twitter ve Telegram linkleri mevcut. Burada Bluezilla'yı görmüştük. Az önce de Bluezilla'yı bizi takip ettirmişti. Bu firma çok büyük bir firma arkadaşlar. Bu firma üzerinde pet projeleri, yani Launchpad projeleri yaratılıyor. Yeni bir akım başlatılıyor. Burada da METAVPAD'i görüyorsunuz. Henüz çıkmamış. Burada çıkacak olan METAVPAD'i İnşallah whitelist'ten çıkan arkadaşlarım olur. Biz de dahil olmak üzere. Eğer whitelist'ten çıkmazsa I D O'suna katılıp tekrardan kendisini satın almayı deneyeceğiz. Ben ciddi anlamda fiyatlanacağını ve çok fazla para kazandıracağını düşünüyorum. Sizlere de rica ediyorum arkadaşlar, bu fırsatları kaçırmayın. Türkiye'ye şu parayı çekelim. Ben sizlerin para kazanması için buradayım. Bu fırsatları kaçırmanızı istemiyorum. Bu tarz videoların da gelmesine devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzun altında bulunan Twitter, Telegram ve Discord linklerimize tıklayarak Twitter'ımıza, Telegram'ımıza ve Discord'umuza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Unutmayın. Plan var, panik yok.